Çok güzel bir soru. Bu soruya bir soruyla cevap vermek istiyorum başlamak için.
Tabii.
Bir manava gittiniz.
Hı hı.
İki ayrı tezgah var. Bir tanesinde organik elma, bir tanesinde işte elmanın büyümesi gereken süreden daha hızlı büyümüş bir elma var.
Hı hı.
İki tane ayrı elma.
Evet.
Kendi sağlığınız için hangisini tercih edersiniz?
Organik elmayı tercih ederim.
Organik olan. Tamam. Organik dediğimiz zaman orada tarımın getirdiği süreler var. İşte şu ayda tohum ekeceksin, bu kadar ay bekleyeceksin, işte sulayacaksın, emek vereceksin, güneş alacak, şu alacak, bu alacak ve o ağaç olacak.
Evet.
Ondan sonra bir süre sonra elma yemeye başlayacaksın, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi reklam verenler hem organik beslenmek istiyorlar ama kullandıkları metot biraz da böyle hızlı metotlar olsun istiyorlar.
Evet. Evet.
Ve orada gerçekten anlatmak zor oluyor ve çıkılmaz bir nokta alıyor.
Tabii.
Çünkü öyle bir şey yok. Yani gerçek dünyada öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Var olduğu iddia ediliyorsa da kesinlikle <laughs> bu yanlış bir şey. Bunu özellikle altını çizdim. Çünkü maalesef bu durumlarda öyle hasar alan markalar oluyor ki bunun geri dönüşü çok zor oluyor.
Evet, tabii ki.
Bir kere Google tarafından zaten belirlenmiş oluyorlar ve bunun geri dönüşünü almak çok daha masraflı, çok daha uzun zaman alıyor.
Tabii.
O yüzden çok güzel bir örnek verdin İsmail.
Çünkü Google diyor ki bu sefer ben bunu yemeyeceğim. Çünkü bu organik elma değil.
Evet, bu sefer o elma çöpe gidiyor ve baştan siz hani o elma ağacını dikmek zorunda kalıyorsunuz.
<laughs> Dikmeye başlıyorsunuz. Yani burada markalar biraz daha çiftçi gibi davranmalar gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet,
Biraz daha sabırlı olmalar gerektiğini düşünüyorum ve eğer büyük bir sonuç hedefliyorlarsa o sonucun gerektirdiği zahmetlere katlanmaları gerekiyor.
evet.
O sonucun gerektirdikleri emeklere vermeleri gerekiyor ve o sonucun gerektiği zamana güvenmeleri lazım, sabırlı olmaları lazım. Çünkü hızlı sonuçlar her zaman iyi sonuçlar değildir.
Hı hı.